Oh, evet geldiler.
Hoş geldin.
Merhaba.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Deniz. Hoş geldin.
Ya bir çekilin ya. Can, ne yaptın? Hiçbir şey yok. Ha? Muzaffer.
Annem Mevkibe, babam Nihat.
Can, hoş geldin oğlum.
Çok memnun oldum. Hiç memnun olmadım aslında. Kusura bakmayın, yanlış da anlamayın lütfen. Ben çok teşekkür ederim. Her şey için, hepinize. İçtenliğinizden belli oluyor ki benim için çok endişelenmişsiniz. Belli ki beni çok seviyorsunuz. Ama ben çoğunuzu hatırlamıyorum. Çok üzgünüm ama hayatımın son 2 senesi bende ne yazık ki yok. Hayatımın albümünden eksilen bu kareler beni anlayabileceğinizden çok daha fazla rahatsız ediyor. Benim biraz zamana ve dinlenmeye ihtiyacım var sanırım. Anlayış göstereceğinizi umuyorum.
Dinlen oğlum.
Burası mı benim?
Ha, yok yok, ben sana göstereyim. Gel, gel.
Ajans artık burası.
Burada ajans mı olur ya?
Evet Can Bey, bence de olmaz, haklısınız. İsterseniz ajansı buradan kovalım.
<laughs> Senin bu kovulma fobini hatırlıyorum CC. Hiç değişmemişsin.
Ah, Can Bey, benimle ilgili detayları hatırlıyorsunuz.
Hadi gel.
Seni de hatırlayacaktır.
Alışabildin mi?
Pek değil. Ama iyiyim.
Asım Bey'le anlaştık. Geriye sadece imzalar kaldı. Senin de imzana ihtiyacımız var Can.
Okey. Ya ben şeyi anlamadım. Sen niye ilk teklifi kabul etmemiştin Asım Bey'in?
Çünkü biz bizim teknemize dünya turuna çıkacaktık.
Bizim teknemiz.
Evet, sen benim yanımda kalabilmek için tekneni sattın.
Ben teknemi sattım.
Evet, ben de sana o tekneyi geri aldım. Sen de bizim teknemiz olmak şartıyla kabul ediyorum dedin. Dünya turunda olmamız gerekirken şimdi ne haldeyiz?
Bak, seninle ilgili hiçbir şey yok aklımda maalesef. Buna çok üzüldüğünün farkındayım. Keşke yani böyle elimi şıklatsam da her şey bir anda geri gelse ama olmuyor. Elimden geleni yapacağım ama merak etme.
Tamam.
Sanem.
Benimle bir yabancıymış gibi konuşmana alışamadım. Yani alışamıyorum. Özür dilerim. Kalbinde ben yokum artık. Kalbinde, ruhunda, gözlerinde. Aslanı andıran yelelerin ardından bana alev alev bakan gözler. Issız birer balkon. Albatros'um kendi gözlerine bile yabancı. Canım, iki gözün iki karanlık loca. Oturmuş yabancı sandığın beni seyrediyorsun. Sonu mutlu olsun hatırlayamadığın romantik komedimizin. Hayatımız bir film şeridi gibi aksın gözlerinin önünden artık. Loş bir locada başlayan aşk filmimiz boş localara gömülmesin. Ben bıkmam. Sen hatırlayana kadar tekrar tekrar oynar, omzuna yaslanır binlerce kere seyrederim.
Onu oraya bakar. Yemin ediyorum acayip şirket. Her yer laptop.
Ha evet. Arkadaşlar hadi toplanın.
Toplan, toplan.
Haydi, haydi.
Toplan hadi bakalım.
Haydi.
Evet. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar. Belki reklam dünyası için küçük ama bizim için çok büyük bir adım attık. Fikri harikayı yeniden yarattık.
Bravo.
Ay o kadar özlemişim ki plaza kokusunu. En yüksek topuklu ayakkabılarımı giydim çünkü artık çamura saplanmak yok.
Evet, çamura saplanmak yok. Bir de benim odam yok. Ya onu nasıl...
Hadsiz, hadsiz, hadsiz. Ofis boyun odası mı olursun şimdi?
Ofis boy demeyelim de ortak diyelim mi? %1 virgül bilmem kaçla ortak diyelim mi? Kolay gelsin arkadaşlar.
Saçma, en dipten başlayacaksın.
Ya tamam bir saniye bir susun. Saniye bir şey konuşuyor şurada.
Pardon. Ben eminim ki Can'ın liderliğinde çok güzel işler başaracağız. Bu ajansa sığmayacağız. Ve Can'a unuttuğu yılları tekrar hatırlatacağız. Hadi bakalım. Ekibime güveniyorum. Allah yardımcımız olsun.
Yemin ediyorum var ya. Reklamcılık yaşasın.
Endamı çok yerinde, hafızası gitti ama endamı cuk hala üstünde, çok da güzel taş. <laughs> Baksana herkesi hatırlıyor. Evet, bir beni hatırlamıyor sağ olsun.
Kişisel algılamayalım istersen.
Kişisel neyini algılamayayım artık, beni hatırlamıyor.
Beni de hatırlamıyor, beni de bilmiyor, hiç tövbe bilmiyor.
Hoş geldiniz Can Bey.
Merhaba.
Günaydın.
Hoş bulduk, merhaba, günaydın. CC bana bir çay.
Tabii.
Başka isteyen var mı? Bir çay alayım, başlayalım abi.
Çay mı?
Çay.
Çay.
Çay, evet. Ben. Bir sen bir ben. İçiyoruz bu çayı. Çok da güzel içeriz. Yani.
Tamam. Sanem Hanım'a da bir çay.
Bana da bir kahve.
Haydi bakalım.
Ben yaparım.
Merhaba.
Anca demledim, kusura bakmayın.
Evet, bize de müsaade.
Aa, gidiyor musunuz?
Tabii işi erbaplarına bırakıp gidiyoruz.
Ama ben...
Ne? Hadi, hadi.
Can sana emanettim ama.
Hadi Hüma. Hadi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Burada mıyız daha?
Ha?
Biraz işim var da.
Nasıl yani?
Şöyle, hem bu yöneticilik işini sindirmek hem de kampanya üzerinde biraz düşünmek istiyorum.
Benim de kampanya ile ilgili benim de düşüncelerim var.
Hı hı.
Tamam.
Bozulmuyorsun değil mi?
Ben mi? Bozulmuyorum. Niye bozulayım? Bozulacak ne var ki bunda? Yani benim de inan kafam dolu bu kampanya süreciyle ilgili. Neredeyim inan bilmiyorum. Orada mıyım, burada mıyım, şurada mıyım? Farkında bile değilim. Yani bozulmuyorum yani. Şey yapmana gerek yok.
Bozulmanı istemem.
Bozulacak <laughs> ne var zaten.
Çay için sağ ol.
Çayı unuttum. Bozulmuyorum. Şey yapma hiç.
Tepsiyi de alabilirsin.
Ah, tepsiyi de unuttum. O zaman senin tabağa bırakayım ben. Ama şey aklım bende kalmaz asla. <laughs> Bozulacak hiçbir şey yok çünkü.
Havada bulut, sen bu çocuğu unut artık hayatım. Umut yok. Pis silmiş seni. Sensin pis. Konuşma.
Cancığım müsait miydin?
Krem kampanyasıyla ilgili fikirlerim ve nereye geldiğimizi sizinle paylaşmak istedik.
Fikirlerimizi değil, fikirlerimi öbürü. Dosyayı bırakabilirsin.
İsmim Sanem. Benim ismim Sanem.
Neyse ne, neyse ne. Benim için öbürü. Sen çıkabilirsin bu arada bana bir double espresso öbürü.
Benim ismim Sanem Deren Hanım. Sanem.
Ben de öbürü diyorum.
Sen anladığım kadarıyla 2 sene önce ona öbürü diyordun.
Hala diyorum işte.
Yani anladım şu an samimiyetinizi. Bırakabilirsiniz yani.
Peki bunlar hiçbir şey çağrıştırmadı mı?
Yok. Yani ben 2 sene önce de Allah stajyerleri senin şerrinden korusun diye düşünüyordum. Hala aynı düşünüyorum.
Korudu korudu. Seni çıkardı karşıma.
İşte ne yaptın da ben önemsiz bir stajyer için Deren gibi elemanı karşıma aldım? Bunu merak ettim şimdi.
İşte tam da bu noktada hikaye başlıyor Cancığım. Ve ben hikayenin bundan sonrasında yokum. Yine olmadı.
Benim adım Sanem. Can Bey.
Aa, demek böyleymiş.
Nasıl yani anlamadım.
Böyle bu şekilde işte inceden dibime gire gire etkilemişsin beni.
Şu an etkilendin mi?
Etkilendim. Ama cesaretinden. Kalkar mısın masadan lütfen?
Kalkarım. Ben kalkayım da senin burnun düşsün biraz.
Sen ukala mı dedin bana az önce?
Evet. Sen böyle biri değildin Can. Hafızanı kaybetmeden önce böyle biri değildin. Böyle bir patron değildin.
Tabii ki değilim. Şimdi değilim.
Söylememe izin ver. Asla mütevazı değilsin Can Bey.
Vermiyorum bizim. Ben son derece mütevazı bir şekilde kendimi korumaya çalışıyorum.
Neyden koruyorsun? Anlamadım. Neyden koruyorsun tam olarak?
Sen baya baya mütevazılığını fırsat bilip yakışıklı patrona yürümüşsün.
Sana bir tokat atsam hafızan yerine gelir mi acaba?
Ve bir doktor tavsiyesi yok.
Ben tek başıma böyle şeyler hissetmedim. Kendi kendime gelin güvey olmadım ben. Senden de bir elektrik aldım ve öyle sevgili olduk Can Bey.
Ben hala elektrik alıyorum senden. Ama negatif.
Sen zaten pozitif bir elektrik bana hissettirsen ben pozitif çağıracağım sana buradan. Ben böyle atmayacağım sana pozitif ama olmuyor işte. Olmuyor.
Merhaba.
Merhaba. Nasıl geçti ilk günün?
Vallahi en eğlenceli kısmı seninle atıştığımız kısımdı.
Ya. Sevindim.
Senle ben, yani biz hep bugünkü gibi miydik?
Nasıl olduğumuzu öğrenmek istiyorsan biz seninle çok güzeldik. Oturdum yazdım ben de. Herkes çok beğendi biliyor musun bizi? Belki sen de beğenirsin. Belki beğensen bile hatırlamazsın, bilmiyorum. Bu benim aşkımın kitabı. Bu kitap sensin. Bu benim tek kitabım. Sen de benim tek aşkımsın.
CC, bana bir çay.
Çay mı istedi o?
Evet, çay. Tamam çay istedi, çay istedi. Paniklemek yok, çay istedi. Normal bir şey bu. Her zaman istediği bir şey. Diyorum ki çayı ben götüreyim. Neden? Çünkü tatlı dilliyim. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Ben giderim o çocuğu 2 dakikada bağlarım.
Hadi.
Hadi Allah yardımcımız olsun.
Hadi bakalım. Evet. Göreyim seni.
Gülen yüzümü de takınayım.
Yapabilecek mi?
Hiç sanmıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hayır.
Nasıl olacak?
Çalışıyor musun?
Gördüğün gibi.
Benim de aklımda birkaç bir şey vardı. Onları sana söyleyecektim. Üstten geldim.
Söyle şimdi.
Yo yo, çalış sen. Ben beklerim, buradayım.
Çok güzel. Çok iyi. Böyle bir şey yok.
Ne o işte?
Oo. Acayip bir şey. İnanılmaz. Denemek ister misin?
Bu kadar iyi yani.
Bu yedi diyarın baharı.
İyi ver bakalım. İğrenç bir şeymiş ya.
Ne oldu? Niye döküyorsun ama? Ben çok sevmiştim onu.
Ya hadi Allah aşkına sen de içme diye döktüm zaten. Bu nedir, deli misiniz siz? Başka içecek bir şey mi yok?
Başka içecek bir şey var mı? Bilmiyorum ki ben. Anneme sormam lazım benim. Haberim yok.
Ya te Allah'ım hafızam kafamı çarptığım için mi yoksa son 2 senedir geçirdiğim bir grup deli insan yüzünden mi böyle kendi kendine mi silindi? Vallahi soracağım doktora. Buyurun Mevkibe Hanım.
Alo Can.
Annem mi? Annem mi?
Yemeğe bu akşam mı?
Harika fikir. Harika fikir.
Henüz harika bir fikrimiz yok Sanem. Benim kampanya çalışmam lazım.
Orada çalışırız. Orada, orada.
Sınava hazırlanan liseli miyiz biz Sanem?
Ant olsun.
Ya ama...
Çocuğum sen orada yemek yemeyeceksin mi? Orada yiyeceğini burada yiyeceksin yapmıyor yoksa biz senin işine mani olmak ister miyiz hiç?
Bastır, bastır.
Ant olsun dedim bak. Allah aşkına, Allah aşkına. Ölümü öp. Ay ölümüzü öp, ölümüzü. Bütün mahallenin ölüsünü öp.
Evet. Bak duymasın şimdi. Sen annemi çok seviyordun. Hatırlamıyorsun belki ama annemin yemeklerinde annemi de çok seviyordun. En son böyleydi duygun yani. Hatırlamadığın yılların hatırına. Kırmış kadını be.
Sanırım gelmek gelmemekten çok daha kolay olacak.
Heh, sağ olasın. <laughs> Sağ olasın çocuğum.
Tamamdır Mevkibe Hanım. Akşam görüşmek üzere.
Aferin.
Acil çıkmamız lazım.
Niye, ne oldu?
Asım Bey'in sekreteri aradı. Ortada çok ciddi bir durum varmış. Acil toplantı talep etti. Gitmemiz gerekiyor. Telefonumu da burada unutmuşum.
Zırt pırt istedikleri zaman ayaklarına mı gideceğiz yani?
Bu iş bu şirket için çok önemli. Gitmemiz gerekiyor. Evet. Gitmemiz gerekiyor. Hareket. Ama Can Bey, lütfen. Acil toplantı talep edildi.
Peki.
Lütfen, lütfen. Evet geldim.
Sen hep gergin misindir ya bu kadar?
Yo.
Sakin ol ya, alt tarafı bir toplantı.
Öyle. Ha. Aa, telefon çalıyor. Efendim Dilek Hanım.
Dilek kim Dilek?
Dilek
Sanem. Dilek kim?
Sanem?
Dilek Hanım'la konuştuğunu zannediyor.
Dilek Hanım yok, başka bir şey çeviriyordu. Asım Bey nasıl?
Ha niye öyle diyor? Bir şey mi dönüyor?
Bir dakika.
Bir şey mi dönüyor?
Hı hı. Hı hı. Öyle mi? Çok geçmiş olsun. Nasıl oldu bu? Ay peki. Bizden de geçmiş olsun dileklerimizi iletin lütfen. Tamam. Mutlaka haber verin ama. Takipçisiyiz. Tamam. Tamam. Tamam iyi günler.
Ah ah Asım Bey, Asım Bey fenalaşmış galiba. Görüyor musunuz? Ajansımız için çok iyi bir fırsattı bu. Tam yükselecekken geri mi batıyoruz?
Hayır, bir şey dönüyor şu anda. Bir sakin ol.
CC.
Evet.
Başlayacağım seni paniğine de atağına da artık.
Tamam, üzerine gitme sen.
Plan yapıyor işte Sanem. Yok Asım yok, Dilek yok. Başka bir iş çevir.
Onlar yok mu?
Ya normalde var. Konunun onunla alakası yok. Ay.
Ya hiç benim kafam iyice karıştı. Asım Bey yok mu biz?
Tamam herhalde o başka bir şey çeviriyor. Vardır bir iş.
Ne dönüyor ya?
Döndüğü zaman
Ne dönüyor?
Ben Asım mıyım?
Ben miyim Dilek Hanım? Dilek Hanım ben miyim? Bana niye soruyor?
Ben Asım Bey miyim? Ben Asım Bey miyim peki? Ben kötü müyüm şu anda? Hasta mıyım ben?
Vah vah.
Ne ara hastanelik olmuş ya Asım?
Ne bileyim havadan herhalde sıcaktan tansiyonu düştü herhalde adamın.
Ya geçmiş olsun da. Haybeden trafiğe gireceğiz şimdi ya.
Ay benim de midem bir fena oldu. Böyle bir kötü hissediyorum kendime Can. Şöyle ileride müsait bir yerde bir duralım mı? 5 dakika ben bir nefes alayım.
Tabii, tabii ki. Sen de bu kadar germe ya kendini. Midene vuruyor demek.
Sorma, sorma. Kadın hep mideye reflü.
Buralar var hep.
Nasıl oldun?
Evet daha iyiyim. Hatırladın mı burayı?
İşte Kız Kulesi, Salacak. Neyini hatırlamam lazım?
Anıları. Buraya gelip sürekli tartışmaz mıydınız? Ters taraflara yürürdünüz. Hatırlaması için tartışma çıkar.
İyi de durup dururken nasıl çıkarayım?
Neyi?
Ay, benim bir de kafa sesi olayım var da.
Kendi kendine konuşuyorsun yani.
Ara sıra çok nadir.
Yalan söyleme.
Sus!
Bana demedin, ona dedin herhalde.
E tabii haliyle. Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Hiç. Kendime gülüyorum.
Niye ki?
Ben bayağı tırlak bir kıza aşık olmuşum da ona gülüyorum.
Tırlak derken?
Bu yaptığın normal bir şey mi? E vallahi kızmaya kendime gülüyorum ben yani, sana değil.
Ha ben de ona sinirleniyorum zaten. Evet, tırlak bir kıza aşık oldun. Aşık ettim ben seni kendime.
Onu anlayamıyorum ya zaten ben.
Nesini anlamıyorsun? İkimiz baş başa tekneyle dünya turuna çıkıyorduk biz.
Tamam biliyorum, ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum.
Bağırmıyorsan niye bakıyor millet bize şu an?
Belki de sen bağırıyorsun diye bakıyorlardır.
Toplantı falan da yalan değil mi? Eminim senin planında her şey.
Yok öyle bir şey. İnanmıyorsan ara sor Asım Bey'i.
Kendini ele veriyorsun şu an. Adam hastaneye kaldıysa ben nasıl arayacağım adamı?
Gerçekten artık çok sıkıldım.
Aa ben de çok sıkıldım.
Üf, yeter.
Ben gidiyorum.
Ya ben de bu taraftan gidiyorum o zaman.
Sanem.
Can. Can.
Dönelim mi?
Can. Sen de gör. Dönelim.